Merhabalar arkadaşlar, hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? T Y T, A Y T tarih genel tekrarlarımız devam ediyor. Sıradaki padişahlarımız ve ıslahatları Sultan Abdülaziz ve ikinci. Abdülhamit dönemiyle alakalı olacak. ikinci. Mahmut ve Sultan Abdülmecit dönemini geride bırakmıştık. Hemen vakit kaybetmeden on dokuzuncu yüzyılın ıslahatçılarıyla devam edelim. Biliyorsunuz Ö S Y M bu tarz tabirleri kullanmıyor. Daha çok yüzyıl kullanıyor. Ona çok dikkat etmek lazım. Şimdi on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülaziz dönemine baktığımız zaman ilk yurt dışı gezilerini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Sultan Abdülaziz Avrupalı devletlerden destek almak, borç para almak gibi sebeplerle yurt dışı gezilerini başlattı. Çünkü Osmanlı'nın ciddi problemleri var. Paraya ihtiyacı var ve Osmanlı'nın bu dönemde borç sayısının da arttığını görüyoruz. Çok fazla borç aldığını e, tarihi kaynaklardan okuyoruz. İlk yurt dışı gezilerini gerçekleştiren Sultan Abdülaziz'i, ilk yurt içi gezilerini gerçekleştiren padişah da ikinci. Mahmut'tu. Onu bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Bu dönemde Hilal-i Ahmer Cemiyeti kuruluyor. Bugünkü adıyla Kızılay olarak biliniyor arkadaşlar. Bu büyük bir yardım kuruluşu. Sınırları Türkiye'yi aşmış bir yardım kuruluşu. Kızılay'ı içimizde zaten bilmeyen yoktur. Dünyanın her yerine, her doğal afette ve her e, kötü bir durumda e, koşan, mazlum insanların yanında olan bir e, yardım kuruluşu. Kökeni Sultan Abdülaziz dönemine dayanıyor. Sultan Abdülaziz döneminde vilayet nizamnamesi çıkarılıyor arkadaşlar. Osmanlı'daki idari birimler değişiyor yani. En büyük idari birim vilayet oluyor. Ondan sonra liva geliyor. Livadan sonra kaza geliyor. Kazadan sonra köy geliyor. Köyden sonra nahiye idari birimleri oluşturuluyor. Öncesinde nasıldı? Yani klasik dönemde nasıldı? Klasik dönemde baktığımız zaman en büyük idari birim eyaletti. Eyaletlerden sonra sancaklar gelirdi. Sancaklardan sonra kazalar gelirdi. Kazalardan sonra da köyler gelirdi. Fakat Sultan Abdülaziz döneminde bunun değiştiğini görüyoruz. Vilayet büyük illere verilen isim oluyor. O büyük illerin bir küçüğüne liva deniyor. Kaza zaten ilçe. Köyün ne olduğunu biliyorsunuz. Nahiye de köyün bir küçüğü, böyle kasaba şeklinde düşünebileceğiniz bir idari birim yapısını oluşturuyor. Dolayısıyla Osmanlı'da vilayetler tekrardan düzenleniyor. Posta Teşkilatı'nı biliyorsunuz ki ikinci. Mahmut kurmuştu. Posta Teşkilatı'nda posta pulu uygulamasını başlatan e, ilk padişah da Sultan Abdülaziz oluyor. Yani mektupları göndermeden önce üzerine bir posta pulu yapıştırmanız gerekiyor. Devlet bu posta pulundan gelir elde etmeyi amaçlıyor. Günümüzde de devam eden bir uygulamadır posta pulu uygulaması. Günümüzde Danıştay olarak bildiğimiz önemli bir kurum olan e, Danıştay yani Şurayı Devlet adı ile Sultan Abdülaziz döneminde kuruluyor. Biliyorsunuz bir Sayıştay var, Danıştay var, bir de Yargıtay var. İşte onun Danıştay kısmı ilk Sultan Abdülaziz döneminde oluşturuluyor. İlk Osmanlı sergisi açılıyor arkadaşlar. Sergi Umumi Osmani. Demek ki Osmanlı'da da güzel sanatlara farklı bir yaklaşım artık gelmeye başlıyor. Biliyorsunuz resim ve heykel çok hoş görülmüyordu putu çağrıştırdığı için. Ama ikinci Mahmud'un devlet dairelerine resmini astırması, ondan çok çok önce ikinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in portresini çizdirmesi gibi gelişmeler resim sanatının Osmanlı'da artık yavaş yavaş geliştiğini bize gösteriyor. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda ikinci Mahmud'un hamlesi, şimdi Sultan Abdülaziz'in hamlesiyle de burada sergiler açılmaya başlanıyor. Marifi Umumiye Nizamnamesi oluşturuluyor. Biliyorsunuz Marifi Umumiye Nezareti Sultan Abdülmecit dönemindeydi. Yani Milli Eğitim Bakanlığı onun döneminde açılmıştı. Şimdi bu dönemde de okullara düzenleme getiriliyor. Ee, okullar şöyle sıralanıyor. İptidai, yani ilkokul olarak düşünebilirsiniz. İptidaiden sonra Rüşdiye, Rüşdiye'yi ortaokul olarak düşüneceğiz. Rüşdiye'den sonra İdadi, İdadi'den sonra en büyük yüksekokul Sultani, Sultani'den sonraki en büyük yüksekokul da İstanbul'da eğitim veren Darül Fünun. Yani Osmanlı'da eğitim birimleri bu şekilde sıralanıyor. Bir kere daha baş harflerini şuraya yazalım, daha düzgün olsun. İptidai, Rüşdiye, Sultani, pardon özür dilerim, İptidai, Rüşdiye, İdadi, Sultani ve Darülfünun şeklinde Osmanlı'da artık okullar böyle sıralanıyor. Marifi Umumiye Nizamnamesi'ne göre zaten Fransızlar tarafından da Galatasaray Sultanisi Sultan Abdülaziz döneminde kuruluyor. Türkiye'nin en önemli okullarından biri, Türkiye'nin en önemli insanlarını yetiştiren okullardan biridir Galatasaray Sultanisi. Dolayısıyla çok çok önemli bir kurumdur. Günümüzde de varlığı devam etmektedir. Bu dönemde memleket sandıkları oluşturuluyor arkadaşlar. Çiftçiye destek olabilmek için. Fakat bunu bir banka olarak çok şey yapmayın, düşünmeyin. Bir fon olarak düşünün. O yüzden hala söylediğimiz not geçerli yani. bin dokuz yüz on iki yılına kadar Osmanlı'da hiçbir yerli sermaye bankası yok. Memleket sandıkları da zaten henüz banka statüsünde değil. Her ne kadar yerli bir girişim olsa da memleket sandıklarını Sultan ikinci. Abdülhamit bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Ziraat Bankası'na dönüştürecek. İşte o zaman banka mahiyetinde karşımıza çıkacak. Ama içerisinde yine Galatalı bankerlerin payı da var. Yani sandıklarda Yahudiler de vardı, Ermeniler de vardı. Çok yerli bir girişim olarak da aslına bakarsanız değerlendirebileceğimiz bir şey değil.
E, Mecelle bu dönemde hazırlanıyor. Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunudur bu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki medeni kanun aile işlerini, sosyal işleri düzenlemek için kullanılan kanundur. Mecelle Kanunu şer'i hukuk esaslarına göre oluşturulmuş bir kanundur. Dolayısıyla Mecelle'nin yerine Yeni Türk Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanunu oluşturacak, İsviçre'den örnek aldığı. Onu da unutmayın. Mecelle yerine Medeni Kanunun getirilmesi de Atatürk'ün laiklik ilkesiyle alakalıdır. Çok dikkat ediyoruz. Medeni Kanunla alakalı bir uyarı daha yapmak istiyorum. Medeni Kanun'da kadınlarla erkekler eşit hale geldi. Kadınlara siyasal haklar verilmedi. Sosyal haklar verildi. Bir kere daha bunu vurguluyorum. Hep çeldirici olarak kullanılır. Kadınlara medeni kanunla birlikte sadece sosyal haklar verildi. İstediği meslekte çalışabilme hakkı, mirastan pay alabilme hakkı, şahitlik hakkı gibi haklar getirildi. Boşanma hakkı gibi haklar getirildi. Dolayısıyla yirmi altıdaki medeni kanunda siyasi haklar yok. Mecellede dediğimiz gibi şer'i hukuk kurallarına göre Ahmet Cevdet Paşa tarafından oluşturulmuştur. Bu dönemde Darüşşafaka açılıyor. Darüşşafaka yetim çocuklara yardım eden bir eğitim kurumu. Günümüzde de varlığını devam ettiriyor. Bir sınav yapılıyor. Yetim çocuklar içerisinde dersleri iyi olan, zeki olanlar bu okulda okuyorlar. Eğitim masrafları bu kurum tarafından karşılanıyor. Nizamiye mahkemeleri bu dönemde kuruluyor arkadaşlar. Nizamiye mahkemeleri bu dönemde cinayet davalarına bakmak için kuruluyor. Çünkü diğer mahkemeler bu davalarda yetersiz kalıyor. Yani Tanzimat dönemi mahkemelerinden Nizamiye mahkemeleri karşımıza çıkıyor. Zaten Osmanlı'da mahkemelere bakacak olursanız arkadaşlar, Osmanlı'da şer'i mahkemeler var, cemaat mahkemeleri var, konsolosluk mahkemeleri var. Bunlar klasik dönem mahkemeleri. Şöyle K D yazayım, buradan anlayın. Tanzimat döneminde bunlara eklenen mahkemeler var. Ticaret mahkemeleri ve Nizamiye mahkemeleri bu dönemde ekleniyor. Nizamiye mahkemeleri Sultan Abdülaziz döneminde, ticaret mahkemeleri Sultan Abdülmecid döneminde. Yani size aşağıdaki mahkemelerden hangisi Tanzimat'tan sonra kurulmuştur derse ya ticareti işaretleyeceksiniz ya da Nizamiye mahkemelerini, ya da öncüllü soru verirse her ikisini birden işaretleyeceksiniz. Aklınızda bulunsun. Darül Muallimat da bu dönemde açılıyor. Kız öğretmen okuluydu bu arkadaşlar. Biliyorsunuz erkek öğretmen okulu Sultan Abdülmecit döneminde açılan Darül Muallim'indi. Bu da yine sizde kafa karışıklığı yaratabilir, sorulabilir. Bunu ayırt edin kafanızda, dikkat edin. Sultan Abdülaziz'den sonra tahta geçecek olan padişah ikinci. Abdülhamit. Aslına bakarsanız Sultan Abdülaziz'den sonra beşinci Murat tahta geçiyor. beşinci Murat'ın doksan günlük bir padişahlık serüveni var. Daha sonrasında e, burada e, İkinci Abdülhamit genç Osmanlıların etkisiyle başa geçiriliyor. Çünkü ikinci Abdülhamit genç Osmanlılara meşrutiyeti ilan edeceğine dair bir söz veriyor bin sekiz yüz yetmiş altı yılında. Yani Osmanlı'da anayasal yönetim ilk defa başlıyor. İlk anayasa olan Kanuni Esasi de ilan ediliyor. Anayasal yönetimin başlangıcı Tanzimat'tı ama ilk anayasa Kanuni Esasi'dir. Meşrutiyet dönemindedir. Bu demektir ki artık Osmanlı'da meclis sistemi de başlayacak, parlamenter sistem de başlayacak. Yani ilk mebuslar seçilecek. Yani Osmanlı'da halk yönetimi ilk defa ne zaman katılacak? Meşrutiyetle beraber katılacak. Ö S Y M bunu hep Tanzimat dönemi ile alakalı verip sizi çeldiriyor. Çok dikkat edin. Tanzimat'ta halk yönetime katılmadı. Halk yönetime meşrutiyette katıldı arkadaşlar. Meşrutiyet dönemini birazcık sözlü olarak size anlatmak istiyorum. Meşrutiyet dönemiyle beraber iki tane parlamento, iki tane meclis oluşturuldu. Biri Meclisi Ayan, diğeri Meclisi Mebusan. Meclisi Ayan'ın üyelerini padişah seçer ve bunlar ömür boyu şeklinde seçilir. Yani bunlar belli bir dönem için seçilen kişiler değil. Ayanlar yönetimdeki etkinliğini iyice arttırmış, yani toprak ağaları. Mebusan Meclisi'nin üyeleri de böyle dört beş yılda bir yapılan seçimlerle artık seçilecekler ve e, Osmanlı'da halk bu şekilde ilk defa yönetime katılacak. Şimdi bu tam bir demokrasi midir? Tam bir demokrasi değildir çünkü kadınlar oy kullanamıyor arkadaşlar. Yani yarı demokrasi var. Her elli bin Müslüman erkek için bir milletvekili, yani bir mebus. Her on yedi bin gayrimüslim erkek için bir mebus seçiliyor. Yani gayrimüslimler de mecliste görev alabiliyorlar meşrutiyet döneminde. Yani meşrutiyeti de biz Osmanlıcılık doğrultusunda ele alabiliriz. Meşrutiyete de Osmanlıcılık diyebiliriz. Devam eden süreçte e, bir süre sonra Sultan Abdülhamit ne yapacaktır? Artık meşrutiyeti askıya alacaktır. Çünkü size bir önceki, e, bir iki önceki videoda anlatmıştım. doksan üç Harbi vardı. doksan üç Harbi ülkede ciddi bir karışıklık yarattı. İkinci Abdülhamit de ülkeyi derleyip toparlamak adına e, anayasayı askıya aldı, meclisi tatil etti ve meşrutiyet bir süreliğine askıya alındı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde gerçekleşti bu hadise ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz yılları arasındaki dönem, o otuz yıllık dönem bazı tarihçiler tarafından istibdat yani baskı dönemi olarak adlandırılıyor. Tabi basın e, özgürlüğü birazcık zedelendi bu dönemde. Yani basına sansür uygulanmış. Padişahın istemediği e, dergiler, gazeteler çok fazla yayınlanmamış. Tedbirler iyice arttırılmış, baskı iyice arttırılmış. Bu da bazı faaliyetlerin birazcık böyle e, nasıl desem askıya alınmasına sebep olmuş.
Sultan ikinci. Abdülhamit istemediği, sevmediği bazı kişileri bu dönemde sürgüne yollamıştır. Yani sürgün yetkisi devam ediyor padişahın. Dolayısıyla bu, bu dönem birazcık böyle karışık bir dönem. İkinci Abdülhamit de ülkede gezen İngiliz ve Rus ajanlarının faaliyetlerine karşı önlem alabilmek için böyle bir faaliyete girişmiş diyoruz. Yani Meşrutiyet ve Kanun-i Esasi dönemi e, ilk dönemde bu şekilde. Daha sonra bin sekiz yüz seksen dokuz yılında bir cemiyet kurulmuş arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Genç Osmanlılar olmuş İttihat ve Terakki. İttihat ve Terakki İtalya'da bir örgütü örnek alınarak kurulmuş bir şeydir, cemiyettir. Carbonari diye bir örgüt var İtalya'da, hücre şeklinde örgütleniyor. İttihat ve Terakki de bunu örnek almış, gizli bir şekilde faaliyetlerini yürütmüş. Çünkü istibdat döneminde bu tarz şeyler yasak. İttihat ve Terakki de bundan dolayı gizli faaliyet yürütüyor. İttihat ve Terakki'nin etkisiyle bin dokuz yüz sekizde meşrutiyet tekrardan ilan ediliyor ve artık padişahın yetkileri birinci meşrutiyetteki yetkilerinden biraz farklı oluyor. Yani kısıtlanıyor. Aslına bakarsanız anlattığımız süreçte birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet ayrımını da yapmak lazım sizler için. Şimdi birinci meşrutiyette padişahın sürgün yetkisi var. Veto yetkisi var. Yani herhangi bir kanunu reddetme yetkisi var. Padişahın meclisi kapatma ve anayasayı askıya alma yetkisi var. Yani meclis ve anayasayı istediği zaman kapatabiliyor padişah. Şöyle bir çizgi çekelim. İkinci meşrutiyetin şeyine kaymayalım. Padişah bu yetkilerini devam ettiriyor. Aslına bakarsanız birinci meşrutiyette padişahın yetkileri ve üstünlüğü korunuyor. Padişah yetkilerini öyle çok da fazla devretmiyor. Bu dönemde hükümet meclise karşı sorumlu değil, padişaha karşı sorumlu. İkinci meşrutiyette bunların tam tersi yaşanıyor arkadaşlar. Artık padişahın sürgün ve veto etme yetkisi yok. Hükümet padişaha karşı değil, meclise karşı sorumlu. Yani padişahın yetkileri bu dönemde bayağı bir kısıtlanıyor. Padişah artık meclisi kapatma, anayasayı askıya alma yetkisine de sahip olmuyor. İkinci meşrutiyetin diğer bir önemli özelliği de çok partili hayatı başlatmasıdır. Osmanlı'da çok partili hayat ilk defa ikinci meşrutiyet döneminde kuruluyor. İşte Ahrar Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası, Fedakarane Millet, İttihat ve Terakki, Hürriyet ve İtilaf gibi partiler bu dönemde kuruluyor. Ö S Y M tarafından da bu daha önce sorulmuştu. İkinci meşrutiyet çok partili hayatın başladığı dönemdir. Daha sonra neler yaşandı Osmanlı'da?
bin sekiz yüz seksen bir yılında Osmanlı Muharrem Kararnamesi'ni ilan etti ve borçlarını ödeyemeyeceğini, iflas ettiğini duyurdu. Bunun üzerine Duyun-u Umumiye İdaresi kurularak Osmanlı'nın gelir kaynaklarına borçlu, daha doğrusu alacaklı devletler tarafından el konuldu. Osmanlı Duyun-u Umumiye ile birlikte ekonomik bağımsızlığını kaybetti. Duyun-u Umumiye de Ö S Y M tarafından defalarca soruldu. Dikkat et, dikkat etmek lazım. İlk Antika e, Müzesi Asar-ı Atika bu dönemde açıldı ikinci Abdülhamit döneminde. Sanayi Nefise Mektebi kuruldu. Arkadaşlar bunun içerisinde sanayi geçiyor diye bu sanayi ile alakalı bir şey değil. Lütfen buna çok dikkat edin. Bu Güzel Sanatlar Okulu'dur. Osman Hamdi Bey de bu okulun başında bulunan kişidir. Bu dönemin önemli simgelerinden biridir Osman Hamdi Bey. Sanayi Nefise Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplarla Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştürülecek. O dönemde de bundan bir kere daha bahsedeceğiz. Anadolu ve Osmanlı Demiryolu Projesi bu dönemde hayata geçiriliyor. Zaten Sultan Abdülaziz döneminde, Sultan Abdülmecit döneminde de demiryolu projeleri vardı. İkinci Abdülhamit de bu demiryolu projelerine devam ediyor. Doğudaki Ermeni faaliyetlerini engelleyebilmek için, Ermeni çetelerle mücadele edebilmek için Hamidiye alayları kuruluyor. Biliyorsunuz Ermeni olayları doksan üç Harbi ile beraber başlıyor. Ermeniler Osmanlı'ya bu dönemde ilk defa isyan ediyorlar ve Berlin Antlaşması'nda Ermenilere ıslahat yapılması kararlaştırılıyor. İlk defa Ermeni sorunu uluslararası bir belgede geçmiş oluyordu. Ermeniler bu dönemde İstanbul Beyoğlu Bankası'nı ele geçirip olay çıkarıyorlar. Batman Sason'da ciddi bir ayaklanma başlatıyorlar ve Sultan ikinci. Abdülhamit'e suikast girişiminde bulunuyorlar. Ermenilerin bu faaliyetlerini unutmamak lazım. Haydarpaşa Tren İstasyonu ve Tıbbiye İşahane ikinci. Abdülhamit döneminde açılıyor. Burada Alman mimarisinin örnek alındığını söyleyelim. Alman mimarisi örnek alınarak açılıyor bu. Darülaceze yaşlı ve hasta bakımı için açılan kurum. Himaye-i Etfal de yine sosyal devlet anlayışının bir gereği olarak açılıyor. Burada da yine yetim çocuklara sahip çıkılıyor. Ee, burada başka söyleyebileceğimiz ikinci. Abdülhamit adına bir de Japonya gezisi var arkadaşlar. Onu unutmamak lazım. Ertuğrul Fırkateyni ikinci. Abdülhamit'i Japonya'ya götürüyor. Dönüşte de ciddi bir kaza yaşıyor ve Ertuğrul Fırkateyn'indeki mürettebattan otuzuna yakını vefat ediyor. Bu dönemde Sultan ikinci. Abdülhamit'in Japonya ile de yakın ilişkiler kurduğunu unutmayalım. Ertuğrul Fırkateyni de Japonya gezisine çıkmıştı. Onu da buraya yazalım. İkinci Abdülhamit döneminin gelişmeleri bunlar. İkinci Abdülhamit otuz bir Mart vakasından sonra tahttan indirilmiştir. İkinci Abdülhamit tarafından ön şey ikinci Abdülhamit tarafından diyorum, özür dilerim. İttihat ve Terakki tarafından önce Selanik'e sürgün edilmiş, daha sonra Beylerbeyi Sarayı'na hapsedilmiş bir padişahtır. Yani son günleri birazcık böyle üzücü geçmiştir aslına bakarsanız. Kendisine birazcık haksızlık yapılmıştır.
Genelde baskıcı bir padişah, şüpheci bir padişah olarak biliyoruz. Ama kendisini buna iten sebepleri de göz ardı etmemek lazım. Sonuçta vatan elden gidiyor, ciddi bir toprak kaybı var. Yapılanları da biraz bu konuda değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Tabii ki de yanlışları ve doğruları olan bir padişah, onu da göz ardı etmiyorum. Osmanlı'nın dağılma dönemi bu şekilde. Artık bizim için sırada yirminci yüzyılda neler yaşandığı var aslına bakarsanız. yirminci yüzyılda Osmanlı'yı anlatırken yine Sultan ikinci. Abdülhamit dönemine biraz değineceğiz. Çünkü orada da ikinci Meşrutiyet dönemi var. Orada zaten bir kere daha bu mevzuları tekrar ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.